Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, bugünkü konumuzu hemen söyleyeyim. Beni seviyor mu? Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Beni düşünüyor mu? Evet, bunların genel anlamda bir açılımına bakacağız. Bireysel bir açılım değildir. O yüzden hani size uyanları alın, uymayanları evrene iade edin diyorum. Bir seçim yapmak için burada objelerimiz de var. Önce bir kartlarımızı seçelim. Beni düşünüyor mu aklımdaki kişi? Beni seviyor mu? Hiç aklına geliyor muyum? Beni seviyor mu? Evet, bakalım. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Beni düşünüyor mu? Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Beni düşünüyor mu? Evet. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Bir tutku kartı çıktı. Hayat ağacı çıktı. Bakalım. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Beni düşünüyor mu? Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Beni düşünüyor mu?
Evet, destelerimiz hazır. 1 ve 2 ve 3. Şimdi birer tane de obje koyacağım. Şöyle bir leprikonumuz var. İrlanda paracini. Şöyle bir Truva atımız var Çanakkale'den. Ve böyle de bir filimiz var Hindistan'dan. Evet, bir tanesini seçin arkadaşlar. Açılımıza hemen başlayalım. Evet, seçimi yaptığınızı varsayıyorum. Ben Leprechaun'dan başlamak istiyorum. Hemen bunları alalım şöyle. Bize bakalım neler anlatacak. Başlamadım çünkü şuraya bir tane kart seçeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle sizi seviyor mu, sizi düşünüyor mu? Bakalım. Şimdi bu ilişki çok emek verilmiş. Ve arada bir küslük, bir ayrılık, bir iletişimsizlik varsa bu kişi bu emekleri düşünerek bu barışı sağlamak istiyor. Yeniden bir başlangıç yapmak istiyor, uzlaşmak istiyor, orta yolu bulmak istiyor. Ve gerçek sevgiyi şu ana kadar belki göstermedi, bu gerçek sevgiyi yansıtmak istiyor. Ve şunu düşünüyor, yani aşk seçilmiş insanlara verilen bir Güzelliktir diyor. Ve biz bu gemiyi hala kaçırmadık diyor. Ve biz bu gemiye bineceğiz diyor. Aklınızdaki kişi size karşı oldukça tutkulu bir insan. Ama şöyle bir şey var. Bazı konularda bunun ikilemleri var. Karar vermekte zorlanan bir yapısı var bu kişinin. Ve ama net ve kesin bir karar almak istiyor artık. Şu anki bulunduğu durumda kendini bir çıkmazda hissediyor ve kurtulmayı istiyor. Ve sadece hayallerinizle ya da rüyalarında görmek istemiyor sizi. Gerçekten bu ilişkiye güzel bir adım atmak istiyor ve kesinlikle kesinlikle her halükarda hani bu ikilemleri vardı ya, ikilemleri de şu yüzden aşkı, tutkusu ve para arasında kalmış. Finansal yönden biraz sıkıntılar çekiyor olabilir. Dolayısıyla ikilemleri bu yüzden. Evet, aranızda bir takım şeyler olmuş ama bu kişi bu gerek ikilemlerini gerek aranızda geçen şeyleri geride bırakmak istiyor artık. Kesin bir karar almış. Kesin bir karar almış ve bu ayrılığı sonlandırmak, bitirmek istiyor ve hayatından gitmesi gerekenleri çıkartmak istiyor. Şu anda gerçekten bir çöküntü yaşıyor ama bu ilişkiye bir emek verdik. Biz gerçekten bu ilişkiyi yürütebilirdik. Aşk seçilmişler içindir. Biz bu gemiyi tekrar suya indireceğiz diyor. Evet, bugüne kadar belki bir takım şeyler için sabır gösterdi, belki öteledi, belki öfke doğuracak durumlar vardı aranızda ve bunların belki biraz durulmasını bekledi ve süreci biraz zamana bıraktı. Hani aranızda bir durum meydana geldiyse ki gerçekten bu ilişkide hem aşk var, hem tutku var, hem sevgi var. Hepsi bir arada. Ve size doğru bir yolculuk yapmaya bu kişi hazırlanıyor. Hazırlanıyor derken şimdi size karşı da biraz içinde gerçekten Ben onu çok üzdüm. Gerçekten acı çektirdim diyor ve vicdan azabı da çekiyor. Belki de o yüzden biraz süreci bıraktı bu kişi. Ve belki aranıza bir fiziksel mesafe koydu. Belki bir yurt dışı seyahati yaptı veya işleri dolayısıyla bu seyahate çıkmak zorunda kaldı ama bir fiziksel mesafe koydu aranıza. İsteyerek ya da istemeyerek. Ve şimdi artık her şeyin tamamıyla geride bırakılması gerektiğini ve aranızda hani bir geçen olaylardan dolayı sizin öfke duymanız varsa, yani öfkeliyseniz ona karşı bunun tamamen durulmasını istediği için bu zamana kadar beklemiş. Aslında kafasında bir arada olmak ve bunu evliliğe doğru götürmek istiyor. Artık hayatınıza, aşkınıza, birlikteliğinize bir güneş doğmasını istiyor. Sizi düşünüyor mu arkadaşlar? Evet, sizi çok fazla düşünüyor. Hem de öyle böyle düşünmek değil. Her şey var içinde. Sevgi de var, aşk da var, tutku da var ve evlilik de var arkadaşlar. Ve ikiniz için gerçekten bu süreç çok ağrılı, acılı olmuş. Her iki taraf için de. Yani tek taraflı düşünmeyin. Ben çektim, o çekmedi. Hayır. O da acı çekmiş. O da gerçekten bu ilişkinin bu noktaya gelmesinden kendi payını almış. Ve pişmanlık da duymuş. Yaptıklarından dolayı pişmanlık da duymuş. Ve kesinlikle artık bu aşamayı geçmek ve birlikte olmak istiyor. Bir evlilik hayali var. Evet, aranızda bir takım gizemli durumlar olmuş. Size anlatmadığı durumlar olmuş. Ve bunları ileriki seviyelerde anlatacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Ama gönlünüzü almayı başaracak. Sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Sizi seviyor mu? Çok seviyor arkadaşlar. Çok seviyor. Evet. Leprechaun'un açılımı bu şekildeydi. Bize bunları anlattı. Şimdi gelelim Truva atımıza, bakalım neler çıkacak. Truva atının hikayesini bilirsiniz. Çanakkale'de, Truva'da bakalım neler çıkacak.
Evet. Aslında çok güzel zamanlar geçiriyormuşsunuz. Her şey çok güzelmiş, çok tatlıymış. Bugünlerin, o günlerin daha doğrusu sürekli hayaliyle yanıp tutuşuyor bu kişi. Bir fırsat kolluyor. Artık aranızdaki dengenin sağlanmasını istiyor. Evet, bir dengesizlik olmuş. Hep alıcı tarafta olabilir kendisi. Ama şimdi artık bu dengenin sağlanmasını istiyor. Yani bugüne kadar göstermediği özveriyi bugünden sonra göstermeyi istiyor. Evet, sevinebilirsiniz çünkü size müjdeli bir haber gelecek. Çünkü bu kişi artık bu aranızda ki labirenti, yani karmaşayı bir şekilde bir çıkar yol bulup size küçük bir haber gönderecek. Çok büyük bir şey olduğunu düşünmeyin. Ama küçük, belli belirsiz belki de bir haber gönderecek ve size bu böyle çok güzel, çok büyük bir haber gibi gelebilir. Evet, size müjdeli bir haberimiz var. Şimdi bu kişinin aklında, fikrinde evlilik var. Yani o kadar güzel çıkmış ki ev var, alyans var, araba var, evlilik var. Büyük adımlar atılacak gerçekten ve şans sizden yana olacak. Ben size söyleyeyim, ilişkiyi bir üst mertebeye taşıyacak. Evlilik planları var. Hayatını buna göre şekillendirmeyi istiyor. Ve bu evlilik gerçekleşecek arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim size, bu kişi sizi elde ettikten sonra kesinlikle bırakmayı düşünmüyor. Yani zaten süre gelen bir ilişkiniz var. Lakin bu safhadan sonra, yani tamamıyla size odaklandıktan sonra kesinlikle sizi bırakmayı düşünmüyor. Evet, evle ilgili konular gündem olacak. Aile ve düzene yönelik meseleler ortaya çıkacak. Onlar konuşulacak. Ve sıcak bir yuva istiyor. Bununla ilgili konuşmalar yapacak. Aynı çatı altında olmayı istiyor. Bunu söyleyecek size. Ve Geçmişte bir takım egolar yaptıysa, sizi bu sebeple kırdıysa bunları da ortadan kaldıracak. Bunları da bertaraf edecek. Bu kişi ilerleyen bu süreçte olgunlaşmış. Eskiden hani bir takım konularda daha fevriyse, daha çekinikse, daha ilgisizse bunları artık daha farklı bir düzeye taşıyacak. Dedim ya, aranızdaki eril dişil dengesini kurmak için gerçekten çabalayacak. Evet, şans sizden yana, bir şey yapmanıza da gerek yok. Kendi ayağıyla gelecek, size evlilik teklifini yapacak ve ileriye dönük konuşmalarınızı da yapacaksınız. Sizi düşünüyor mu arkadaşlar? Sizi düşünüyor. Sizi gerçekten düşünüyor. Öyle böyle düşünmüyor. Gerçekten evlilik için düşünüyor arkadaşlar. Ama burada hani çok büyük bir mesele olduğunda söyleyemem. Yani aranızda bir kopukluk varsa da böyle çok büyük bir mesele değil. Evet. Çanakkale'nin Truva atı da bu şekilde bize bunları anlattı. Peki bakalım bu Hintli filimiz neler söyleyecek bize.
Evet. Şimdi bu kişiyle siz bir görüşme yapacaksınız. Şimdi bu kişiyle görüşme yaptığınız zaman o kişi sizinle ne kadar mutlu olduğunu anlayacak. Şimdi bir takım imgelemler yapıyorsanız bu ilişkiyle ilgili, bir takım hayaller kuruyorsanız, bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Bu istekleriniz, bu imgelemleriniz, bu hayalleriniz yerine gelecek. Ve mutlu olabilmek için ikiniz de gayret göstereceksiniz. Ve bir araya geleceksiniz, bir konuşma gerçekleşecek aranızda. Bu kişi biraz öfkeli bir tabiatı var bu kişinin. Bu kişi ateş grubu ya da hava grubu olabilir. Bir anda böyle öfkeleniyor, bir anda bu öfkesi geçiyor ama o öfkeli anında çoğu şeyi kırıp geçiriyor olabilir. Ve bu buluşmanız esnasında gene böyle bir öfke nöbetine kapılabilir. Ama bir karmaşa yaşanabilir. Akabinde zaten bir haber daha gelecek size ondan. Ve artık bir takım şeyleri toparlamamız gerekiyor. Yani bir buluşma gerçekleşecek. Bu buluşma sırasında bir takım öfke ve tartışmalar oluşabilir. Ama hiç üzülmeyin. Tekrar bir buluşma gerçekleşecek ve bir takım şeyleri toparlamaya çalışacak. Sizin için yeni bir doğuş olacak. Hayatına yeniden sıfırdan başlamak isteyecek, yenilenmek isteyecek ve bunu oldukça masumane bir şekilde yapmak isteyecek. Ve zaten sizin böyle aşırı derecede hani böyle birbirinizi kırıcı tavırlarınız, yani tek taraflı da kırıcı olabilir. Kırıcı tavırlarınızın tek sebebi bu aşkınız, bu tutkunuz. Yani birbirinizi gerçekten hem tutkuyla hem aşkla seviyorsunuz ve dolayısıyla bir kıskançlık oluşuyor. Sizi çok özlemiş. Yani sizsiz zamanlarda böyle sıkışıp kalmış, işin içinden çıkılmaz durumlar, hatta aşkla ilgili değil, daha başka konularda da bu şekilde bir içinden çıkamadığı durumlar olmuş ve kendini böyle tüm her şeyden böyle çekmiş, içine kapanmış.
Hadi acı çekmeyi böyle hani kendine reva görmüş. Hani nasıl derler, eziyet çekmek den hoşlanan anlamında mazoşist bir yapıya kavuşmuş. Yani bu çektiği acılar ona bir şekilde hani ben bunu hak ettim, ben bunu yaşamalıyım şeklinde bir saçma bir şey oluşturmuş. Evet, sizin aslında ruhunuz bir arada, yani sizin ayrılma gibi bir durumunuz asla olmaz. Zaten çok fazla özlem var. İşte onun çok büyük korkuları var. Hani bu tartışmalar tekrar tekrar olursa, tekrar tekrar aynı şeyleri yaşarsak, tekrar tekrar öfkelenirsek, tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Gerçekten bu benim için vicdan azabı ve gerçekten benim modumu düşüren bir olay diyor. İkinizin de aşk gerçekten tüm kalbini ele geçirmiş. Ve yaşadığınız bu durum gerçek aşk, yani gerçek aşk. Evet, her ne kadar iyiyken çok güzelse de böyle aranızda bir tartışma olduğunda ikinize de acı veren yoğun bir duygu şeyi oluyor. Aslında siz de istemiyorsunuz bunu. Ama bir şekilde maalesef bir kıskançlık, bir yanlış anlama, karşı tarafında biraz sinirli yapısı maalesef bu tartışmalara sebep oluyor. Ama merak etmeyin, birlikte güzel bir birlikteliği görüyorum şu anda ve şunu da söyleyebilirim, aynı şehirde kalmayabilirsiniz. Hani onunla birlikte başka yere gidebilirsiniz. Bu da kartlarımızda okuduğumuz bir durum. Ya siz onunla birlikteyken zaten cennette gibi hissediyorsunuz. Ama maalesef arada böyle sürtüşmeler, küçük tartışmalar oluyor. Yani böyle durumlarda bir kişi bir adım geride dursun arkadaşlar. Yoksa işin içinden çıkılmaz bir hal alacaktır. Siz sinirliyken o bir adım geride dursun. O sinirliyken siz bir adım geride durun. Böyle böyle işte ilişkiyi yürüteceksiniz. Çünkü ruhlarınız bir. Ruhlarınız sizin artık birleşmiş. Yapacak bir şey yok. Birbirinizden vazgeçemezsiniz. Ama arada böyle şeyler olduğunda da lütfen dengeyi tutturmaya çalışın.
Beni düşünüyor mu? Beni seviyor mu? Yani sevmekten de öte, düşünmekten de öte her daim sizinle birlikte zaten. Evet. Bu filmimizin açılımı da bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım memnun kalmışsınızdır. Uyumlananlar lütfen çok rica edeceğim. Aşağıya mesaj bırakırsa çok memnun olurum. Çok fazla bir şey istediğimi düşünmüyorum herhalde. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.